Normalde pek bu tarz videolar atmıyoruz ama yeni ajanın skill'leri sızdırılmış. Muhtemelen de doğru. O yüzden size kısaca bu skill'lerden bahsetmek istedim. Şimdi skill'leri hemen anlatayım. Şimdi Mage'in ilk skill'i Vision Taker. Aynen Viper'da olduğu gibi şöyle duvarı eline alıyor muhtemelen. Ve bir çizgi boyunca atıyor. Tabii ki şimdi Viper'da E'ye basıp zehri kaldırıyoruz. Ama bu hero'da böyle değil. Muhtemelen attığımız anda bu duvar kalkmış olacak. Ve görüş engellemenin yanında eğer ki rakip içinden geçerse kısa süreliğine kör oluyor. Mage'in ikinci skill'inin mekaniği aynen Sova'nın Q'suna benziyordur. Tabi sektirme olmadan. Şöyle bir Tartarus Charger diye bir silah eline aldıktan sonra şöyle attığında attığı yerde patlıyordur. Muhtemelen onu anlıyorum. Ve patlama alanındakiler hem hasar alıyor hem de sakat kalıyor. Yani böyle nasıl desem sersemliyor gibi yani. Mage'in üçüncü skill'i Bubble. Bu bir smoke anladığım kadarıyla. Aynen Omen gibi böyle ya da Astra gibi farklı bir boyuta geçiyoruz. Tekrardan kullandığımızda oraya o smoke'u atıyor. Ama bu smoke'un şöyle bir özelliği var.
Son on saniye.
Kurşun geçirmiyor. Yani duvarımsı bir şey ama bence e, ajanlar içinden geçebiliyordur ama kurşun hiçbir şekilde geçirmiyor. Kurşun geçirmez smoke diyebiliriz yani. Son olarak Mage'in ultisi, yani kullanım şekli olarak Killjoy'unkine çok benzeyeceğini düşünüyorum. Eline böyle bir golem doll tarzı bir şey alıyor. Ve bunu belki çok kısa bir mesafe fırlatıyor olabilir ama mantıken gerçekten de Killjoy'unkine benzer.
Geri sayım başladı.
Rakip tarafından kırılabilir ve bu yerde kaldığı süre boyunca takım arkadaşlarının canını dolduruyor, rakibin de canını azaltıyor.
Ultim hazır.
Yani belirli bir süresi var. O süre dolduğunda otomatikman son buluyor ee, ya da rakip kırdıktan sonra son buluyor.
Bölge temiz. Son otuz saniye.
Yani oldukça güçlü, hem side'ı tutarken hem side'ı alırken gerçekten çok faydalı bir ulti olacağını düşünüyorum. Ve belki çok kısa bir mesafe Killjoy'unki gibi direkt yere vurmak değil de belki çok az bir mesafe ileriye de atılabilir diye düşünüyorum. Tabii ki bilemiyorum. Kendimizce yeni çıkacak ajan Mage'in sızdırıldığını düşündüğümüz skill'lerini yorumladık. Bakalım tahminlerimiz ne kadar doğru çıkacak, hep birlikte göreceğiz. Sizi seviyorum, görüşürüz. Bu arada bu akşam ayrıca başka bir video da atacağım. Bay bay.